You. California dreaming about you.
Hepinize arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle Katil Murder Master oynayacağız. Yanımda Alperen var. Hoş geldin Alperen.
Hoş bulduk Taha.
Bu arada direkt katil öldürdük dedektifi. Kanka ne yapıyorsun? Nasıl?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim kanka. Aha kanka bak seni buldum.
Kanki ben ok almaya gidiyordum da alamadım.
Kanka ok yukarıda muhtemelen dur. Aha biri aldı.
Aynen. Aldı biri. Kanki 7 altın oldu. 3 tane daha bulabilirsem bir ok alacağım. Bu da bir altın daha buldum. Bir altın lazım şu an. Sadece bana bir altın.
Kanka yukarıda var gel. Merdivenler.
Evet gördüm. Gördüm. Aa, beni öldürdü Taha. Taha skin'i nasıl biliyor musun?
Kim kanka?
Dur bakalım. Bir kız mı bu?
Uy.
Kız bir aynen bir kız kanka, mavili bir kız. Siyahlı mavili. Girdin mi?
Gençler az önceki olay aramızda. Kimse görmedi, duymadı, bilmiyor.
Ne oldu lan, ne oldu?
<laughs> Kanka rezil gibi düştü. <laughs>
<laughs> Ben de diyorum niye ıy diyor bu.
Atlayamadım kaçta kaç. Evet, arkadaşlar bu arada yeni skinim ve HP'lerini değiştirdim. Çok güzel oldu. Alperen sağ olsun.
Oo kanka süper bir şey oldum.
Süper bir şey. Aa, sıçtık o zaman.
Kanka sen nesin lan söyle.
Bilmem. Arkadaşlar bu arada Alperenin kanalını açıklamada bulabilirsiniz. Yeni tasarımcı da buldum. Onun da kanalı açıklamada var. Kanka sen nesin?
Kime buldun lan? Tasarımcı kim?
Kanka ya şey banner yapacakmış, Minecraft banner.
Kim lan o? Ben de yaparım sana beni.
Kanka Facebook'ta bunları sonra konuşsak olmaz mı? Kanka sonra konuşuruz. Sen nesin şimdi, gel bakayım.
Sen gel, sen beni bul bir. Ben sana ne olduğumu göstereyim.
Aha. Ha birini öldür.
Taha.
Şu an birini öldür kanka.
Taha bekle. Önce ben ne olduğumu bir göstereyim sana.
Ben korkuyorum. Aha geliyor bak.
Gel Taha. Taha gel bak, Taha gel. Taha. <laughs>
Evet tamam. <laughs> Kanka sen şu yukarılarda dolaş ama. Buralarda dolaş, katil gelirse. Arkadaşlar bu arada videoyu like ve yorum atmayı unutmayın.
Evet, güzel bir like patlaması gelirse seviniriz. Şöyle 3-4 like.
Aynen. Bu arada Alperen'le Skyblock'a başlayacağız. Değil mi Alperen'ciğim?
Aynen. Benim kanalımda. Belki senin kanalında da atarız. İsyan serverında mutlaka. Kanka biri öldürdü. Biri birini öldürüyor.
Kanka ben şimdi ıssız yerlerde dolaşıp ölmemi bekleyeceğim. Aha kesin şu bak. Dın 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 dın. O da intikam.
Oğlum nerede lan bu katil?
Ama bence katil şu an katil olduğunu bilmiyor.
Katil yok. Oğlum kimse ölmedi lan daha.
Bir kişi öldü. Kanka hep zaten biz dedektif falan olunca böyle katiller çıkıyor karşımıza. Hayattaki şansım işte. Adam kanka şey murder kanka. Kırmızı şapkalı, şey siyah şapkalı, arkada kanka.
Heh.
Kanka şu.
Hani lan? Hangisi?
Bak şu. Bak senin yanına geliyor, merdivenlerden çıkıyor, siyah şapkalı.
Emin misin?
Yemin ederim o.
Oğlum dur gitti ya.
Kanka burada. Kanka bak bu kanka, gördüm kılıcını. GG. <laughs> İşte bu, come on.
Sağ ol kanka.
Kanka önemli.
Seni unutmaya ömrüm.
Kanka telif yiyeceğiz, ne yapıyorsun kanka?
<laughs> Sesim de benziyor değil mi yani? Gerçekten sesim ona çok benziyor.
Kanka ne yapıyorsun?
<laughs> Sesim ona çok benziyor.
Kanka
Evet gerçekten çok benzeme. <laughs>
telif yedirme bize kanka please. Kanka bu sefer sensin biliyorum, hissettim sen.
Seni unutmaya.
Kanka yapma.
<laughs> Daha senin videonu sildireceğim.
Kanka yapma. Aa küserim bak.
Ha GTA çekmeye başlayalım mı?
Ha, GTA 5 çeken tabi bizim bıyık.
Ha, GTA oğlum GTA 5 demedim. GTA San Andreas.
Yok kanka bizi aşar öyle şeyler.
Oğlum San Andreas tuttu lan bu sıralar. Ben izliyorum yani San Andreas. Hatta oynuyorum da. O Invisibility aldım.
Kanka.
Yani bu rolümün şeyinde bir de Invisibility almam. Gerçekten kimse beni göremiyor. Tık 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 hemen her şeyi halledebilirim.
Kanka.
Ama Invisibility'm de geçmiş. Aa, beni öldüm.
GG.
Öldürdüler lan beni.
Kanka. Ne?
Murder'dım oğlum, öldürdüler beni.
Kanka orada yazıyor ya. Murder diye şey diyor.
Kim?
Santer değil. İlk <laughs>
He. <laughs> Yersiz sandım.
O kadar mal değiliz. Kanka bu arada pelerin çok güzel. Pelerinin.
Benim de.
Kanka pelerin ama.
Bu arada az önce video çekmeyi denedik de Taha'ya. Çocuğun sesi kaydedilmemiş.
Çocuğum.
Taha arkana bak. Dım dım dım.
Kanka yukarılara çıkalım.
<laughs> Hadi çıkak.
Kanka ben dedektifim, gel yayımı göstereceğim. Aşağı az önce geri gel.
Kesin beni öldüreceksin lan sen. <laughs> Az önceki yere gel, yayımı göstereceğim. Sanki tövbe yarabbi bir şey gösteriyormuş gibi mübarek Kadir Gecesi. Beni çekti böyle sis yerlere.
Kanka mikrofon düştü.
Oğlum şu an izleyenler videodan çıkacak.
Kanka aynen. <laughs>
Mutlaka bu videodan çıkmayı unutma.
Kulaklık takanlar için bir dakikalık saygı duruşu.
<laughs> Yok kanka 10 saat. <laughs> Seni unutmaya ömrüm yeter mi?
Kanka telif yiyeceğiz, yapma yapma.
Dönsem tersime dünya döner mi? Devamını bilmiyorum. Daha neredesin? Teleporter ben isem kal diyemem ki. Seni unut. Oğlum sen yaşamıyor musun lan?
Kanka bak küseceğim ama bak telif yiyeceğiz.
Bir tek sana ışınlanamıyorum.
Tamam kanka şey yap. Telif yiyeceğiz, söyleme.
Ta neredesin? Ta neredesin? Söyle.
Kanka ben bir dinler misin?
Ha dinliyorum. Telif yiyeceğiz, telif yiyeceğiz. <laughs> Daha amacımı anlayamadın mı daha?
Kanka yapma lütfen. Bak. Bundan sonra senin SG videon var.
Benim sesimi orada biplersin.
Bundan sonra senin S...
Benim sesimi... Ta seni görüyorum. Oo. Ta arkandan bir kağıt geliyor. <laughs>
Kanka bundan sonra biliyorsun değil mi? Senin SG videon var. Spoiler verdim bu arada. Çaktırmayın. <laughs>
Oğlum o şey lan. O ne zamana gelecek? Yarın çarşamba. Yok yarın perşembe. Sonra o cumaya gelecek o video. SG videosu. Skyblock cumartesi başlar.
Kanka bu arada 4 tane noob var. Aynı skinden bana yerlerini gösterir misin?
Yerlerini göstermeyeyim. Aynen. Aynı skinden 4 tane noob var. Şimdi kanki biri merdivenlerde aşağı iniyor, geziniyor, bakınıyor. Tuvalet. Oğlum hepsi tuvalette lan. Hatta onlardan biri dedektif. Hepsi tuvalette ve seni bekliyor. Okunu çekmiş bekliyor senin gelmeni.
Yemin et.
Sakın gelme. Oğlum bu
Kanka tuvaleti göster. Ana kanka.
ne oldu?
Kanka sen önünü buldun.
Ya. Ha, bekle orada bekle orada bekle orada bekle kanka. Gel arkaya dön gel. Gel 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 gel. Nereydi lan? Dur bekle bekle orada bekle bekle oğlum gitme bir.
Tamam az önceki yere geleceğim.
Ben korkuyorum.
Ya.
O merdivenlerin başına gel.
Tuvalet istiyor kanka, bura mı?
Ha tuvalet olmalı.
Kanka sağda mı solda mı? Kırmızı mı mavi mi?
Dur bakma. Bakmam. Bu taraf. Kırmızı.
Ok ne tarafa doğru çekmiş ki ok? Girin mi içeri?
Kanki bak gel. Ha, gir şu an bakmıyor. Şu an bir şey yapmıyor. Hızlı olman lazım ama çok hızlı olman. Aa, adam çıktı adam çıktı adam çıktı. Kanki koş. Koş.
Kanka hangi kabinde?
Oğlum orada değil. He, Oğlum en sondakine git. En sondakine gideceksin.
Sadece orada mı var?
Koş en sona git. En sona. Koş. Hemen. Ha tamam şimdi bak bunları öldür. Her kabinde bir tane var. Her kabinde bir tane var.
<laughs> What the hell? Ananı satayım altı. Yok lan nereye gitti kanka o?
Oğlum bak şuna bak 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 bak. Kanka bak. He. Şimdi he. Şuna bak. Diğerine gir. Diğerine gir. Burada kimse yok mu başka? Yok.
Aa burada. Bak bak nereye saklanmış. <laughs>
Nerede?
Ay yazıyor bana.
<laughs>
<laughs>
Hadi öldür öldür.
Ay kaçıyor. Dur.
Lan Allah senin cezanı versin. <laughs>
Abi hay yazdı, efsaneydi ya.
Oğlum Allah senin cezanı. Oğlum oku almaya gidiyor.
Yok kanka.
Oğlum ölürsem var ya sen.
Oğlum 5 saniye var.
Taha.
<laughs> Kaybetti.
<laughs> Sen kaybettin.
Ya yok ya.
<laughs>
Adam hay yazdı resmen. Yanına geldim hay yazdı ya.
Oğlum gittin ok çektin adama ya.
Ay yok böyle bir şey. <laughs>
Salak vursana.
Abi o kadar saniye kaldığını bilmiyordum ki ya.
Hakikaten. Salak bir de diyor ki 5 saniye kaldı 5. <laughs> Oğlum çok eğlendim ya.
Kanka bu arada bir de kaç dakika olmuştur?
Bilmiyorum.
Kanka son 2-3 el atalım.
Tamam.
Kanka bu şu an sen bir şeysin biliyor musun?
Ne? Nerede? Ne?
Bak neredesin de bak bak.
Kim lan?
Kanka merdivenlere gidelim mi? Bir şey göstereceğim sana.
Gidelim.
Ha, sen de yemişsin tamam.
Gel tuvalete gidelim. Gel tuvalete. Oğlum bu benim, bu benim.
Hayır kanka katil.
Oğlum bu benim. Lan bu benim.
Katil değilsin anlamında.
Ben kantindeydim ya.
Hocam 2 dakikada öldü. Son 2 el kanka.
Oğlum öldük lan. Tamam.
Katil buradaymış. Katile ne yapıyor? Kader, kader, evet. Kadir gecesinde.
Oh.
Kanka ne yapıyorsun?
Kadir gecesi. <laughs> Tövbe ya.
Tövbe tövbe öyle sesim. Kanka hadi bir şey ol lütfen.
Ne?
Bir şey ol.
Bir şey oğlum ben istekli olmuyor da murder change %10.
Oha.
Innocent'im gene ya.
Yemin et.
Yemin ederim.
Tamam. Peki. Kanka ya şuradaki uçağa çıkmaya çalışıyorum.
The murder guess. Where are you from? Seni unutmaya.
Kanka bak yapma. Küseceğim bak şimdi. <laughs> Küseceğim.
<laughs> Küserim ha.
<laughs> Bak küsüyorum.
Bak küseceğim şimdi.
<laughs> Küs.
Bak küseceğim ha.
Kanka bu son el olsun ya.
Oğlum bir tane daha atalım. Şey belki katil seçilebilirim.
İnşallah.
Seni unutmak.
Kanka bak şöyle yapma yapma.
Tamam ya.
Kanka seni buldum bu arada.
Hadi.
Sen bu skin'i kendin mi yaptın?
Yo.
Yo ne kadar açık söylüyorsun. Kimden çaldın lan?
<laughs> Çalma değil yani. Buldum ama sonra düzenleme falan yaptım.
Kanka herkes öyle yapıyor aslında. Biliyor musun? Ama bunun birçoğunu ben yaptım.
Belli arkasını. <laughs>
Kanka hadi gel atraksiyonlara girelim.
Hadi atraksiyon. Kanka atraksiyon kapısı nerede? Ondan girelim be.
Atraksiyon kapısı yok kanka.
O zaman atraksiyona nasıl gireceğiz?
Kapatmışlar.
Tövbe yarabbi, tövbe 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 yarabbi, estağfurullah. <laughs> Geliyorlar. <laughs>
Kan geliyor ya kaç. Durmadan kaç.
Kanki ben şöyle aşağı gideyim de. Geliyor mu la hala?
Gelmiyor. Kanka ismini yaz. YGN 1221 Murder'da. Bak adamlar zaten %100 yazıyor. Kanka bak böyle dümdüz gittim kanka.
GG yazdım.
Adam bana baktı, ben ona baktım.
<laughs> Çat. İlk başta altına vurmaya çalıştı dedim bu salak ne yapıyor?
Kanka ses yaptı.
Bak GGN 12021 ne yazıyor? Ne yazıyor? He canım.
<laughs>
Öyledir.
Kanka beni öldürdü ya, sen nasıl bakıp kaçıyorsun lan? <laughs> Sana sola bakıp bir kaçtım var ya, efsaneydi o.
<laughs> Oğlum ya bende yay yok ama.
Olsun.
Tahsin'in ölünün yanındayım.
Kanka gördüm. Yanımdan geçti.
Kanka bu YGN nerede?
Kanka bakıyorum.
Ama gezip bulman lazım. Teleporttan o yok.
Aynen lan nasıl?
Aa, bu dedektif. Aynen dedektif. Dedektifle beraber gidiyoruz.
Kanka nerede ki o? Ben nasıl onu göremiyorum?
Aha bak geldi. Aha aha bak orada. Aa! <laughs>
<laughs> Öldün mü?
Hem de çok güzel.
Kanka dedektif de mi? Yok dedektif değil galiba. Neyse kanka bu son el olsun. Hadi sen de artık bir murder ol.
Tamam. Bak nasıl öldüm. Oo! <laughs> Şimdi bir SG atalım sonra Skyblock çekelim. Ne güzel değil mi?
Kanka şu an bitirmeliyiz.
Ya gene innocent oldum kanka ya.
Kanka bak sana ben drop yiyorum zaten, kasıyor şu an. Gel bitirelim. Neyse ya da istersen ben bitiririm aynen.
Şimdi mi?
Çünkü drop yiyorum, rahatsız olmasın.
Sen bitir kanka.
Neyse. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Alperenin kanalı açıklamada var. Tasarımcının da var. İstersen gidip abone ol, hatta Alperen'e abone ol. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.